Evet. Karşımızda çok güçlü düşmanlarımız var ama biz de üç kişiyiz, az değiliz. Şimdi sizi etkisiz hale getireceğim. Evet. Ateş. Of. Yapmayın, beni de vurdular. Örümcek adamın gücü azaldı. Dur şu adamı göndereyim de dövüşsün. Hadi birlikte dövelim şu adamı. Şimdi sana bir tekme. Ateş. Benim ağım nerede ya? Ağ atayım bunlara. Neyse şu adam bir dövüşsün de. Gel buraya gel. Of. Enerjim az, o yüzden örümcek atamıyorum. En iyisi. Evet, şimdi oldu. Bittin sen örümcek ağı. Güç ver bize, güç ver. Enerjim azalmıştı tam. Haydi bakalım. Şimdi bittin sen. Bu iş bu kadar. Ateş. Ve bitti. Tam bir ekip olduk. Zafer bizim işimiz. Bize de yeni düşmanlar lazımdı. Eskiler bizim hayranımız oldu. Haydi bakalım. Şimdi sıra sizde. Ağımı attım, parçaladım. Ateş. Of. Adamlarda taramalı var, pompalı var. Haydi bakalım seni görelim sarı dev. İşte bu. Ama öldüremedin. Benim darbelerim gerekiyor. İşte bittin. Hah, aldım götürdüm seni. Ateş et sen de. Ben birini yok ettim. Hadi artık. Hadi ben döveyim bunu da. Bittin sen. Ha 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 ha. Oo, bir daha geldi. O da ne? Ateş et şuna. Kuru kafa geldi. Lan ha, bittin sen. Ağlarımla par- ateş et, ateş et. Vur sen de, bir tane de sen vur hadi sarı dev. Araya aldık işte bunu. Aha, sarı dev öldürebilir. Of, o nasıl bir güçtü. Bittin sen. Öldüremezsek o bizi öldürecek. Kuru kafa. Bitti işte bu kadar. Ama bizim sarı devimiz de öldü.